Mağlubiyet var. Bununla ilgili görüşünüzü alabilir miyim? Maçın değerlendirmesini yapar mısınız?
Valla maçın aslında çok fazla değerlendirecek bir şey yok ama ya maça kötü de başlamadık, iyi başladık. İki tane maçın kırılma noktası var. Birisi penaltı demişim. Bir tane offside pozisyonu var. Net offside yani. Hakem yan hakem kaldırıyor, vermiyor. Ondan sonra gol oluyor. İkinci pozisyonda kaleciye faul var. Altı pasta niye faul verilmiyor onu da çözemedik. İkisi de gol oluyor. Ondan sonra 2-0 olduktan sonra maçın başında kopuyoruz. Biz genç bir takımız. 22 yaş ortalamamız var bizim. 5-0 mağlubiyeti işini aslında biz hak etmedik. Kötü goller yedik. Daha önümüzde bir 6 maçımız daha var. Demirten iyi takım. Ama iyi hazırlanmışlar. Biz de iyi hazırlandık ama yaptığımız bir iki tane bireysel hata var. O maçın bu hale gelmesine sebep oldu. Bizim de pozisyonumuz vardı. Rakip takım bulduğu pozisyonu attı. Maçın başında biz atamadık. Anlamış değilim aslında bu playoff maçlarında daha iyi hakemlerin gelmesi gerekiyor. Biz mağlup olduk. Hani her mağlup olan antrenör bağırır, isyan eder ama ciddi anlamda ben atılacak, maçtan atılacak bir itirazda da bulunmadım. Sadece pozisyonda o anki refleks icabı sesimizi yükseltmiş olabiliriz ama her sesini yükselten antrenör sahadan atılacaksa sahada antrenör kalmaz. O yüzden biraz daha bu maçlarda özellikle hakem ataması yapan abilerimize rica ediyoruz. Ciddi anlamda iyi hakemler getirsinler. Çünkü herkes emek veriyor buraya gelmek için. Ha, grup maçları birinci amatör tamam herkes küçümsüyordu ama iyi maçlar oluyor. Herkes iyi hazırlanıyor. Biraz bu işi ciddiye almalarını istiyoruz. Hani tamam Demirten çok para harcamış olabilir ama bu işi sadece çok para harcayan takımlar değil, yüreğini sahaya ortaya koyan takımlar da var. Bunlardan bir tanesi biziz. Biz sahaya yüreğimizi koyuyoruz. Koşuyoruz, basıyoruz. Bir haftadır sahada oynanmıyor bizim. Antrenman yapacak yerimiz yok. Ona rağmen biz karda antrenman yapıyoruz. Çalışıyoruz. Bir şeyler yapabilmek istiyoruz. Ama ben ciddi anlamda engellendiğimizi düşünüyorum bu maçta. Onun dışında benim söyleyecek fazla bir şeyim yok. Oyuncu arkadaşlara, oynayan arkadaşların hepsini tebrik ederim. Rakip takım da galip geldiği için 3 hanesine 3 puan yazdığı için onları tebrik ederim abi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.